Ay!
Aa!
Kız ben sana kaç defa o Ferhat'ın yanında yöresinde oynamayacaksın demedim mi?
Ya! Ya kızım! Ya!
Eli işte göz oynaşta. Sen beni katil mi edeceksin kız?
Lan be!
Ay katili küçük beni.
Karışma!
Bana bak! Karışma kıza be, nerede istersen
Ha!
Baba!
orada oynasın.
Şu kızı korumaktan vazgeç artık, yeter be! Amerika'nın İsrail'i koruduğundan daha fazla sen bu kızı korudun.
Ne yaptım ben be? Ne yaptım ya?
Ulan konuşma!
Ne?
Canım zengin oğlanı kaçırdın. Bak ne yaptı o dört göz fazilet karısı, kaptı zengin oğlanı. Sen avcunu yala. Yala odana yürü. Yürü dedim, odandan çıkmak yok.
Ya!
Seni öldüreceğim kız, yürü. Kapıdan dışarı adımını atmayacaksın.
Yine mi hücre cezası be?
Konuşma.
Yine mi ya?
Bak hala konuşuyor.
Ev mi yarı açık cezaevi belli değil ya. Bu ne ya?
Kıracağım tepesini.
Şahanem! Şahanem!
Hii! Ferhat sen miydin? Ödümü kopardım be, Allah seni ne yapmasın bilmem ki.
Ay! Ay!
Gecenin köründe ne işin var burada? Ferhat sen ne zaman uslanacaksın be? Ya gene mi merdiven dayadın pencereye ya? Anam merdivenin üstüne yıksın da gör.
Ne merdiveni Şahanem ya? Ne merdiveni? Merdiven falan yok.
Merdiven yok. Nasıl çıktın peki buraya?
İnsanın boyunun uzun olması suç mu Şahanem ya? Bak.
Aa bu ne be?
Bizim kumpanyadaki tahta bacak vardı ya. Ondan bacaklarını rica ettim. Sana lazım değilse ben şurada bir tur atıp geleyim usta dedim. Sağ olsun kırmadı beni.
Ferhat sen hakikaten delisin ha.
<laughs> Tebrik ederim Şahanem. Doğru tanımışsın beni. Pembe abla ağzıyla kuş tutsa bizim kavuşmamıza, görüşmemize mani olamaz.
Sen de bu azim olduktan sonra doğru dersin ha.
Ya bırak şimdi muhabbet de şöyle azıcık yaklaş da bir öpeyim seni gel.
Ya saçmalama be. Sırası mı şimdi?
Ya gündüz oruçluyuz diye öpemiyorum Şahanem ya.
Ya yapma be Ferhat.
Bundan büyük fırsat mı var? Gel şöyle gel gel.
Ay.
<laughs> Gel bakayım gel. <laughs> Gel gel. Oo, canım Şahanem.
Gıcık vallahi ya.
Anam da gel.
Ya dur, dur Ferhat ya. Ne yapıyorsun ya?
Gel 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 buraya gel.
Ya.
Ay ay.
Ay, ay, ay. Ay.
Yine mi sen lan
Ay.
Ya ne vuruyor Pembe abla ya?
başımın belası?
Ya kız ana dur.
Ay. Ya ya vurmasana Pembe abla.
Ha? Yine mi sen? Ce?
Kız ana yapma.
Şimdi yanına gelirsen ben senin görürsün
Şahanem. Ya
Ya Ferhat dur.
sen gününü.
bıraksana ya.
Ay. Kaç Ferhat.
Şahanem ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Yine merdiven dayamış pencereye
<laughs>
Ya kız ana dur.
ne?
Ya ne merdiveni be? Merdiven dayayacak kadar salak mıyım be?
Ana.
<laughs> Manda yuva yapısı da.
Anam tahta bacak. Selim koş. Baltayı getir, şunun bacaklarını doğrayayım.
Ya kız ana saçmalama be.
Kes. Çabuk ol. Anam nasıl da yürür kız, boyu senden uzun olmuş. Selim.